Mexico fans like Helvacı Ali.
Katar'da oynanan Dünya Kupası maçlarında en çok tercih edilen yiyecek Türk helvası oldu. Mevsimi sıcak ülkelerde dondurma ile birlikte tüketilen irmik helvası Türkiye'den talep ediliyor. Türkiye'deki helva firmaları ise bu taleplere yetişemiyor. İşte bu Türk helvasının hijyen koşullarında hazırlandığı bir imalathanedeyiz.
Biz helva sektöründe Türkiye'mizi daha iyi temsil etmeye çalışan bir aile şirketiyiz. Aslında yüz yirmi yıl önce başlayan hikayemiz sadece dedemiz Helvacı Ali'nin bir dükkanıyla başladı. Biz bugün otuz beş farklı ülkede ihracat yapmaktayız. Özellikle şu an devam etmekte bulunan Dünya Kupası'nda Katar'da inanılmaz talepler alıyoruz. Çünkü dünyanın her bir bölgesinden gelen insanlar sıcak iklimde oldukları için irmik helvasıyla dondurmanın birleşmesine bayıldılar. Onları ferahlatan lezzeti biz de e, fabrikamızdan ürünlerimizin neredeyse üretimimizin yüzde yetmişini şu an evet ülkemizin helvasını yani e, İnegöl'den, İnegöl'de kurulan işletmemizden e, Türkiye'de birçok noktada bulunan şubemizi Avrupa ülkelerinde, Orta Doğu'da otuz beş farklı noktada ihracat yapmaktayız. Özellikle dediğim gibi Katar'da şu an Dünya Kupası sürecinde helvalarımız yoğun talep görüyor ve e, işte Meksikalısı olsun, Amerikalısı olsun, e, İranlısı olsun, dünyanın her bir bölgesinden gelen insanlar helvalarımızı yiyor ve bu Türk tatlısı olduğunu e, gördüklerinde şaşırıyorlar ve çok da bu bizi mutlu ediyor. Geri dönüşler çünkü çok güzel oluyor. Bizde iletişim sağlıyorlar kendileri, e, fabrikamıza ulaşıyorlar. E, bu yönden biz çok mutluyuz. Dünya Kupası'nda da e, bir Türk helvasını, Türk lezzetini e, dünya lezzetleri arasında sunabildiğimiz için çok mutluyuz. Dediğimiz gibi e, İnegöl'de bir dükkanda başlayan maceramız bugün e, yüz elliye yakın e, noktada satış noktalarımız bulunmakta ve otuz beş farklı ülkeye ihracat yapmaktayız. Helvalarımız insanların e, yediği anda böyle yüzünü gülümseten bir hal alması bizi aslında en çok sevindiren nokta o. E, lezzetteki yüze vuran tebessüm bizi en mutlu eden şey oluyor. Biz de mutluyuz. Dediğim gibi Dünya Kupası'nda şu an oynanmakta olan e, süreçte de helvalarımız insanlar tarafından çok beğenildi ve talep görüyor.
Poşet değil de poşet.
İsterseniz öyle yapalım şey.
Abi.
Şimdi isterseniz öyle çekelim.
Mexico fans, like Albasi Ali.
Hey yo.